Bilmiyorum. müzik dilinde nasıl oluyor peki bir anlatır mısın? <laughs> evet. şey, Arapça. Ar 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 <laughs> ar <laughs> galiba. Bu şeyin esken esken mi? Kendin mi? Ee, evet. Ee, şöyle çünkü Hedeflerim çok yüksek çok ve <gülüyor> <gülüyor> ülkeme ileride inşallah nasip olursa... <laughs> Nerede ya? Moda giriyor değil mi oradakiler? Neredeyiz abi ya? Yayılmıyor. Çünkü ileride inşallah nasip olursa ülkeme... Avrupa'da, doğuda, batıda her şekilde çok güzel şekilde temsil etmek istiyorum. Ee, ülkemi müzik anlamında çok iyi yerlere taşımak istiyorum. Hedeflerim çok yüksek. Ve bunu böyle kaliteli bir ortamda yap, yapıyor olmak da benim için ayrı i̇şte, gurur verici. İşte o ses Türkiye'ye fark arkadaşım. Kesinlikle. Bak, <gülüyor> <gülüyor> o, e, eğitim evet, eğitim var mı abi? Efendim. <gülüyor> <gülüyor> eğitim <gülüyor> var mı? Eğitim var tabii ki. <laughs> çok iyi ya. <laughs> şu, şu eser mahvetti bizi. eser Hayatımızı ya. kaydırdı vallahi billahi. Eser evet sen de sıkıntı yarattı Gökhan. Sıkıntı oldu. <laughs>